Yüzde hesapları bir çokluğun belirtilen yüzdesine karşılık gelen miktarını bulma. iki diyoruz. Yüzde oranın hesaplanması. Yüzde oranı Y O olarak kodluyoruz. A. Parça kesrin payına bütün kesrin paydasına yazılarak bölme işlemi yapılır. B. Yüzde payı ifade eden sayı bütünü ifade eden sayıya bölünür. C. Yüzde pay temel sayıya bölünür. Burada Y O yüzde oran demektir. Y P yüzde pay demektir. T S temel sayı yani bütün demektir. Örnek bir. kırk sekiz ekmekten on ikisini yiyen bir aile bir günde ekmeğin yüzde kaçını yemiştir? Şimdi buradaki kırk sekiz temel sayı, on iki yüzde pay. Temel sayıyı yani yüzde oranı bulmak için yüzde oran eşittir. Yüzde payı temel sayıya bölüyoruz. O da eşittir. Yüzde pay on iki, temel sayı kırk sekiz. on ikiyi on ikiye bölerim. kırk sekizi on ikiye bölerim. O da eşittir. bir bölü dört. bir bölü dördü yüzde gösterebilmek için dört ile yirmi beşi çarparsam yüz yapar. yirmi beş bölü yüz, o da eşittir yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi beş. yirmi beşi Adana'da işaretliyorum. Örnek iki. altı yüz sayfalık bir kitabın yüz yirmi sayfasını okuyan bir öğrenci kitabın yüzde kaçını okumuş olur? Şimdi burada altı yüz temel sayı, yüz yirmi yüzde pay, yüzde oran bilinmiyor, yüzde oranı bulacağız. Yüzde oran eşittir yüzde pay bölü temel sayı. Yüzde oran eşittir yüz yirmi bölü altı yüz. yüz yirmiyi altıya bölersem yirmi bölü yüz olur. O da eşittir yüzde yirmi. Yüzde yirmiyi Adana'da işaretliyorum. Örnek üç. beş kolideki yüz elli yumurtadan kırk ikisi kırık çıktı. Buna göre yumurtaların yüzde kaçı kırık çıkmıştır? beş kolideki yüz elli yumurtadan kırk ikisi kırık çıkmış.
yüz ellisi temel sayı, kırk ikisi yüzde pay, yüzde oran bilinmiyor, yüzde oranı bulacağım. Yüzde oran eşittir temel sayı, yüzde pay bölü temel sayı yani bütün. Yüzde oran eşittir kırk iki bölü yüz elli. üçe bölersem eşittir on dört bölü elli. Paydayı yüz yapacak şekilde iki ile çarpıyorum. Eşittir yirmi sekiz bölü yüz. O da eşittir yüzde yirmi sekiz. Yüzde yirmi sekizi kırık çıkmıştır. Yüzde yirmi sekizi Bursa'da işaretliyorum. Dördüncü sorumuz. Ali üç yüz liralık alışveriş yaptı. kırk sekiz Türk lirasını peşin verdi. Ali borcun yüzde kaçını vermiştir? üç yüz lira bütün yani temel sayı, kırk sekiz lira yüzde pay, harcadığı para, yüzde oranı bilmiyoruz. Yüzde oranı bulacağız. Yüzde oran eşittir yüzde pay bölü temel sayı. O da eşittir kırk sekiz bölü üç yüz. Paydanın yüz olması için üçe bölüyorum pay ve paydayı. on altı bölü yüz. O da eşittir yüzde oran yüzde on altı. Yüzde on altıyı Denizli'de işaretliyorum. Örnek beş. altı yüz kişilik bir okulda beş yüz kırk erkek öğrenci vardır. Buna göre kız öğrencilerin tüm okuldaki öğrencilerin kız öğrenciler tüm okuldaki öğrencilerin yüzde kaçıdır? Şimdi buradaki altı yüz bütün temel sayı diyoruz. beş yüz kırk yüzde pay, yüzde oran isteniyor bizden. Şimdi beş yüz kırkı altı yüze oranlıyorum. beş yüz kırk bölü altı, altı yüz bölü altı. O da eşittir. elli dörtte altı doksan bölü yüz. O da eşittir. Yüzde doksanı erkek öğrenci. Yüzde yüzden yüzde doksanı çıkarırsam yüzde onu da kız öğrenci olur.
yüzde onu Bursa'da işaretliyorum. Örnek altı. Ayşe bilgi yarışmasında kendisine sorulan yirmi beş sorudan on sekizine doğru cevap vermiştir. Buna göre Ayşe kendisine sorulan soruların yüzde kaçını doğru cevaplamıştır? Yine yüzde oran eşittir yüzde pay bölü temel sayı, o da eşittir. Şimdi yirmi beş soru bütün temel sayı bu. on sekiz yüzde pay, yüzde oran bilinmiyor. Yüzde oranı bulacağız. on sekiz bölü yirmi beş, payda yüz olması için dört ile çarpıyorum. yetmiş iki bölü yüz, o da eşittir yüzde yetmiş ikisini cevaplamıştır. yüzde yetmiş ikiyi Denizli'de işaretliyorum. Örnek yedi. Ahmet seksen T L parasının yirmi dört T L'sini harcamıştır. Buna göre Ahmet'in geriye parasının yüzde kaçı kalmıştır? Şimdi seksen T L tamamı, yani temel sayı, yirmi dört T L yüzde pay. Bizden yüzde oran iste-, isteniyor. Yüzde oranı bulmaya çalışacağız. yirmi dört bölü seksen, o da eşittir. yirmi dördü sekize böldüm. sekseni de sekize böldüm. O da eşittir. üç bölü on. on ile çarparsam otuz bölü yüz olur. Yüzde otuzu harcanmış. Kalan parayı bulmak için yüzde yüzden yüzde otuzu çıkaracağım. Yüzde yetmiş parasının yüzde yetmişi de kalmıştır. Yüzde yetmişi Bursa'da işaretliyorum. Örnek sekiz. sekiz yüz kişi arasında bir anket yapılıyor. kırk sekiz kişinin cep telefonu kullanmadığı tespit ediliyor. Buna göre bu sekiz yüz kişinin yüzde kaçı cep telefonu kullanmaktadır? kırk sekiz kişi kullanmıyor. Öyleyse sekiz yüzden kırk sekizi çıkaracağım. ondan sekiz çıkarsa iki, dokuzdan dört çıkarsa beş, yedi, yedi yüz elli iki. yedi yüz elli ikiyi sekiz yüze böleceğim. O da eşittir. yedi yüz elli iki bölü sekiz, sekiz yüz bölü sekiz. O da eşittir. Burası yüz olur.
yetmiş beşte sekiz dokuz defa var. yetmiş iki. otuz ikide sekiz dört defa var. O da eşittir. Yüzde doksan dört. Yüzde doksan dördü cep telefonu kullanmaktadır. Yüzde doksan dördü Adana'da işaretliyorum. Dokuzuncu sorumuz. Aldığım ceketin etiket fiyatı dokuz yüz T L idi. Ancak ben bu ceketi indirimli olarak yedi yüz yirmi T L'ye aldım. Buna göre Hasan Bey bu ceketi yüzde kaç indirimli olarak almıştır? Şimdi dokuz yüzden yedi yüz yirmiyi çıkaralım. sıfır, ondan iki çıkarsa sekiz, sekizden yedi çıkarsa yüz seksen bir, yüz seksen T L indirim yapılmış. yüz seksen bölü dokuz yüz eşittir yüz sekseni dokuza bölersem dokuz yüzü de dokuza bölerim. yirmi bölü yüz, o da eşittir yüzde yirmi. Yüzde yirmi indirimli olarak almıştır. Sevgili öğrenciler, yüzde hesaplarında yüzde payın hesaplanmasını gördük. Yüzde oranın hesaplanmasını da şimdi anlattım. Bundan sonraki dersimde de temel sayının bulunması, bütünün bulunması ile ilgili konuları anlatacağım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.